Evet hocam.
Evet, Fatih kardeşimize teşekkür ederiz. Allah bol kazançlar versin. Rabbim tekrar tekrar gelmeyi nasip etsin.
Allah Fatih'e hayırlı müşteriler versin, ümrü müşteriler. Biz çok memnun olduk. Allah seneye gelmen nasip etsin herkese.
Amin.
Balıkesir'den hediye. Çok şöyle bay bay. Öpücük. Eşe dostlar.
Konuş, canlı yayındayız.
Allah bereket versin. Kim der ki yabanda böyle şeyler yok. Ziyaret var, iman var, Kur'an var, yemek var, deniz var, insanlar neşeli, her taraf sizi şayet. Hocam size devrettim.
Allah herkese böyle güzelliği nasip etsin. Herkese huzur versin, mutluluk versin.
Hocam gömülmüş iyice tabağın içine. Çok acıktım bu kadar.
Gelen onları nasip etti. Bizlere gelme. Eşimizi, dostumuzu, çoluğumuzu, çocuğumuzu nasip etsin. Kızıl Deniz'in boyunda Fatih kardeşimizin ikramına nasip olduk. Bize elbek ikram etti. Doya doya yiyoruz.
Afiyet olsun.
Fatih'in Elbek ikramına teşekkür ederiz. Rabbim tekrar tekrar nasip etsin.
Amin.
Karpuzlar kaldı orada la.
Fatih'in ikramını da daim eylesin.
Karpuzlar arabada.
Bir kapıda git gel.
Ben yemek yiyorum. Ayıp oluyor.
İyi ki varsın Fatih.
Yemeği yiyen kalkmasın bak daha serviste karpuz kesiverecek. Yemeği yemeği. Hemen gitten kalkmayın.
Oğluma bay bay yapayım. Beni görmüyor. Anne benzeri diyor.
Yap.
Bay bay yapıyorsun oğluma.
Yap hadi bay bay yap bakalım. Hacı abi yemez fazla ya. Hacı abi yer misin? Hacı abi sana gönderdiler. Dokunma sana.
Sen al.
Hocam benim. Hocam bir.
Al sen de al. Sen yemeyeceğim sen. Sıcak sıcak götürdün sen bak bekler.
Ben daha başlamadım daha. Hoca gel, hocaya verelim. Yemiyorsunuz mu? Hocam yer misin? Bak getir. Hocanın karnı geniş olurmuş.
Yani yiyemem varsa hoca ben yedim de yani bak sıkıntı yok diyor. Hocam ben bir tabak buldum geldim.
He?
Ben buldum geldim.
Sen?